Ben özellikle amatör takımlardan keşfedilen oyuncuları çok önemserim. Gençler Birliği'nin, Ankaragücü'nün bu tür takımları ciddi şekilde takip etmelerini çok isterim.
Evet.
İşte onlardan biri Orhan Evci. Orhan İncirli Spor'dan keşfedilip daha sonra Osmanlı Spor, Ankara Spor ve uzun süredir de Ankaragücü.
Evet.
Hakikaten o da çok yürekli bir oyuncu.
Orhan Evci çok sevdiğimiz oyuncumuz gerçekten. Yani şimdi tek tek isim isim gidiyoruz. Belki vaktimiz olmayacak.
Evet.
Diğer isimlerden de bahsedemeyeceğiz ama
Evet. Hocam hepsine birer cümleyle.
hepsini çok seviyorum. Yani onlar zaten biliyorlar kendilerini.
Evet. Evet.
Orhan Evci de bunlardan bir tanesi.
Çünkü çok zor bir dönemde mücadele veriyorlar. Tarihe geçiyor bu çocuklar.
Evet.
Belki kendileri adına da bir çok büyük bir süreç, önemli bir süreç bu.
Kesinlikle. Şimdi Orhan da yürekle oynayan oyuncularımdan bir tanesi. Maça çıktığı zaman tamamen o formanın hakkını vermeye çalışıyor. Arkadaşlarını ateşliyor. Oyun tarzı olarak da baktığımız zaman sanki Orhan Evci bir sağ bek değil de sanki sağ ön oynayan oyuncuymuş gibi ama bu kadar devamlılığı iyi olan, gittiği gibi tekrar geri dönebilen, hücuma bu kadar destek verebilen sağ bek çok nadirdir gerçekten. Yani dışarıdan da takip edenler herhalde biliyorlardır zaten. İnşallah sözleşmesi bitiyor. Yönetimimiz inşallah onunla da alakalı bir çalışma yapıyordur diye düşünüyorum. Orhan Evci de çok sevdiğimiz oyunculardan bir tanesi.
Evet hocam.